Sen Ramazan Ramazan postallarınla o camiye girdin. Oradaki Müslümanları sen bombaladın, dövdün, yıktın, yaktın, kırdın. Senin ecelin geldi. Bunu ben sana söyleyeyim. Senin ecelin geldi. Rabbim o eceli görmeyi de bizlere nasip eylesin.
Hocam özellikle son zamanlarda İsrail-Filistin olaylarında birçok sitelerde, sosyal medyada boykot ilanları yapılıyor. İsrail mallarını almayalım, Yahudilere karşı boykot yapalım diyor. Bazı Müslüman kardeşlerimiz ya benden ne olacak, hani bir kişiden ne olur tarzında bir yaklaşımda bulunuyor hocam. İkinci olarak da hocam bazı kardeşler yine işte Filistinler zamanında yerlerini satmasalardı Yahudiler bu şekilde olmazdı tarzında. Bunu hocam bir değerlendirebilir misiniz?
Evet. İkinci sorundan başlayayım. Evet, deniliyor ki ya niye onlar e, Yahudilere tarla sattı elli sene altmış sene önce onları onlar oraya getirdi. E, paradan dolayı iyi para verdiler, sattılar. E şimdi diyelim ki altmış yetmiş sene önce dedeleri yanlış yaptı. Bu torunlarının ne suçu var şimdi? Öyle değil mi? Şimdi torunları da o yanlışı telafi etmeye çalışıyorlar. El birliğiyle vatanlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Misal olarak söylüyorum. Burada bütün dünyadaki Müslümanlar imtihandadır. Mevla Teala onları vatanlarıyla imtihan ediyor. Sıkıntılar çekiyor. Gazze açık cezaevidir. Gazze var ya, açık cezaevi. Giriş çıkış hiçbir şey yok. Yasaktır yani. İmtihan olunuyor. Mevla Teala da bizi imtihan ediyor. Orada zulüm altında kardeşleriniz varken siz ne yapıyorsunuz? Destek oluyor musunuz? Yahudinin aleyhinde ona zarar verecek çalışmalarınız var mı? Dua ediyor musunuz? İbadetleriniz nasıl? Hepimiz imtihan oluyoruz. Dolayısıyla o ikinci sorun, yani onlar satmasaydı da böyle olmasaydı, işte onlar e, yaptığı için böyle başlarına sıkıntı geliyor. Bu bakış açısı maalesef yanlış ama toplumda var mı böyle düşünenler? Maalesef var. Hata yapan hata kendin. Velev ki yani satmış olsalar bile içlerinden hani birkaç kişi. Şimdi biz seksen sene önceyi konuşmuyoruz ki, biz şu an ne yapalım? Yani Kudüs'ü kurtarmanın planını yapalım. Kudüs'ü kurtarmanın derdinde olalım. Oradaki kardeşlerimizin vatanlarını savunmalarında biz ne yapabiliriz? Çünkü Kudüs Filistinlilerin değil ki. Kudüs İslam alemindir. Bütün Müslümanların ortak yeridir yani. Bunun dertli, dertlisi olalım. Bu gibi şeyleri söylemeyelim toplumda. Birinci sorun neydi? Ben herhangi bir Yahudi malını almazsam, misal burada marka vermeyelim. Şimdi Yahudi mallarının ne olduğunu herkes biliyor zaten. Bastığı zaman boykot edilecek malları. Burada ben isim vermeyeyim. Diyelim ben falanca içeceği almasam ya da falanca deterjanı almasam ne olacak gidiyor mesela. Kimisi de diyor ki orada bizim kardeşlerimiz çalışıyor fabrikada, onlara da zarar vermiş oluyoruz. O markalar senin bir tane içeceği ya da deterjanı almakla batmaz zaten. Batmaz da Onlara bir korku verebiliyor muyuz? Ama bütün Müslümanlar bu boykota katılarak onlara bir korku verebiliyor muyuz? Eyvah, biz böyle zannetmemiştik. Bizim iki trilyon dolarlık bütçemiz bir anda beş yüz milyon dolara düştü. Bu böyle giderse mahvolacağız deyip de bir geri adım attırabiliyor muyuz? Mesele budur. Yoksa onlar batmaz yani. Senin çalışan insanlar da maaşsız kalmaz. Sen orada korkma yani. Korkma. Biz karınca misali safımızı belirleyelim. E, demişler ya karıncaya nereye gidiyorsun? O da demiş ki Kabe'ye gidiyorum. E, bu ayaklarınla sen günde beş metre yol alamazsın. Gidemezsen bile o yolda ölürüm ya. Yine karınca İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan safta ya. Sen ben hangi saftayız? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan, Müslümanlara yardım eden, dua eden safında mısın? Yoksa zalimin safında mısın? Bir de böyle bir durum var yani. Bir de böyle bir durum var. Biz Müslümanız, elbette safımızı da belli etmemiz lazım. Şimdi benim bir içeceği almamda ya da bir deterjanı almamamda ne gibi zarar dokunur dedin değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aslında KURANI Kerim'i incelediğimiz zaman Halit, her şey var onda, biliyor musun? Bak bu konuyla ilgili bile Mevla bizim önümüzü açıyor. Bu konuyla ilgili. Boykotla ilgili Kur'an'da yer var mı? Var. Haşr suresi beşinci ayet, kardeşlerimiz baksınlar. Peygamber Efendimiz zamanında Beni Nadir Yahudileri vardı Medine'de. Bedir Harbi'ni Müslümanlar kazandığı zaman onların kitaplarında da var ya Müslüman Peygamber Efendimizin vasıfları, işte harp edecek, kazanacak. Hemen orada bir grup dediler ki işte bizim kitabımızda söyleye, söylenen peygamber bu. Resulullah'a yaklaştılar inanma niyetiyle. Ama peşinden Uhud Harbi'nde de Müslümanlar kaybettiği gibi yan çizmeye başladılar. Daha kötüsü Mekke'deki müşriklerle ittifak etmeye, gizli anlaşma yapmaya başladılar. Tabi Allahu Teala peygamberine vahiy etti. Vahiyde bulundu. Vahiy geldi ve o Beni Nadir bulunduğu kale, kalenin içinde olan bir çok muazzam bir şekilde korunan bir kale içerisinde yaşıyorlardı. Kalenin dışında hurma ağaçları vardı. Allah'ın emriyle orayı fethe gitti e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte ayeti kerime. Bakın ayeti kerimeyi okuyorum. yirmi bir gün muhasara sürdü. Bir şey yapılamıyor. Niye yapılamıyor? Öyle bir koruma altına almışlar ki kaleler o kadar yüksek ve kuvvetli ki geçmek mümkün değil. Onlar da kalenin üstünden seyrediyorlar. Yani herhalde yirmi gün değil kırk gün elli gün sonra e, aç kalır, susuz kalır, bırakır giderler, biz de hayatımıza devam ederiz diye düşündüler. Allah'ın vahyine bakın. Dikkat edin şimdi. Aynı şu anki Filistin, İsrail mevzusu aynı biz, biz Müslümanlar anlatıyor. Haşr suresi beş. Estaizu billah bismillah. Ma kata'tum, ma her ne şeyi kata'tum ya Muhammed siz kestiniz diyor. Min li netin, hurma ağaçlarından min bazı manasıdır. Mini bazıye, hepsini değil.
Birkaç tanesini, bazısını hurma ağaçlarından kestiniz. Ev teraktumuha veyahut da bazılarını da terk ettiniz, yani kesmediniz, kaimeten dik olarak ala usulüha asılları, kökleri üzerine dokunmadınız. O da belki hikmeti ilahi çürümüş olan, bozuk olanları belki de kesti. Ki öyle tefsirlerde öyle geçiyor. Ama bu neyle oldu? Febi iznillah. Bunun altını çiziyorum. Allah'ın izniyle. Allah emretti kes diye. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ağaç dikmeyle ilgili. Diyor ki yarın kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı ne yapın? Dikin diyor. Ağaç dikin diyor. Ondan yabani hayvanlar yer, insanlar gölgelenir, size sevap verilir diyor Resulullah. Yani böyle ağaç dikmeye teşvik eden bir peygamber ne yapıyor? Hurma ağaçlarından birkaç tanesini kesiyor. Birkaç tanesini kesiyor. Ama neyle? Allah'ın emri. Neye benzedi bu şimdi? Ramazan ayı geldiği zaman yemek içmek helal ama Allahu Teala buyuruyor ki yeme içme yapmayacaksınız. Cinsi münasebet yapmayacaksınız. Yasak, haram yani. Ramazan bitti. Ramazan bayramı birinci gün, o zaman oruç tutman haram oluyor. O zaman oruç tutamazsın. O zaman da yemek yiyeceksin. Kurban bayramı birinci günü oruç tutamazsın. Ramazan bayramı birinci günü oruç tutamazsın. Haram işlemiş olursun. Günah işlemiş olursun. E bir gün önce, bir gün önce Allah yemek yemeni haram kılmıştı. Yasak kılmıştı yani. Bunun gibi ağaç ekmeği, fidan ekmeği emreden dinimiz o ara ne dedi? Birkaç tane kes dedi mesela. Aynı öyle düşünün. Peki Allahu Teala bunu niye emretti? Veli yücziyel fasikin, fasıkları rezil etmek için. Yani o Yahudileri rezil etmek için. Şimdi ayet indi ya. yirmi bir gün Resulullah kuşatma altına aldı ya onları. Kale düşmüyor. Ayet geldi. Hikmeti hüda. Resulullah ayeti icra edecek. Birkaç tane hurma ağacını keserken onlar da bir baktı ki eyvah, servetleri gidiyor. Çünkü geliri oradan. Hurma, onların ticareti hurma, zenginliği orada. Yahudi şu anda aynı şekilde. Yahudinin dini, imanı hep paralarıdır yani. Paraya taparlar ve parayı çok severler. Şu an dünya ticareti de onların elindedir yani. Ve iki tane hurma ağacı kesildi Halit. Bakın anlaşmayı onlar yaptı. Ya Muhammed tamam. <laughs> Ya Muhammed bırakıyoruz dediler. Niye? Kabullenemediler. Çünkü niye? Belki şöyle düşündü. Ya biz Muhammed'le anlaşma yapalım. Bu hurma ağaçları elli sene yüz senede bir yetişiyor. Sonradan geliriz ama keserse bizim servetimiz, sermayemiz gider. Efendim nasıl kendimize geliriz diye işte hikmetiyle Allah atacak ki içine korkuyu. Kendileri istediler. Gel anlaşma yapalım. Resulullah anlaşmayla onları oradan sürdü. Şam-ı Şerif'e onları sürdü. Bakın şimdi. Hocam ne anlayacağız? Şu an onların hurma ağaçları ne? Bak Kur'an bize bunu veriyor.
Bu öğütü veriyor bize. Şu an onların hurma ağaçları Yahudi mallarıdır. Yahudi mallarıdır. Sen Yahudi malını boykot ettiğin zaman onların hurma ağaçlarını kesmiş gibi oluyorsun. İçleri gidiyor onlar. Onlar ticaretlerinin gittiği için yani bu bir, bir şeydir yani bir onlara bir bir etkidir. Ne yapacak? Hakikaten Amerika e, ne yaptı? Üç gündür işte ateşkes olsun. Niye? Çünkü bilgiler gidiyor. Ona bilgiler gidiyor. Firma sahipleri belki zorluyor. Ne yapıyorsun diyor sen. Mahvolduk diyor. Perişan olduk diyor. O firma sahipleri. Onun etkisinin altında, o tepkisinin altında geri adım atmak zorunda kalıyor. Onun için benim şu deterjanı almamamdan ne olacak demeyelim kardeşlerim. Ve ben kırk dokuz yaşındayım. Bu son boykot gibi ben boykot görmedim. Tuttu yani bu. Bak bu tuttu. Bütün Yahudi malları hep indirime girdi. Korkmaya başladılar ve bak ateşkes ilan ettiler. Müslüman kardeşlerimiz orada diyor ki keşke ateşkes ilan etme, edilmeseydi. Çünkü niye? Batacak bu yani. Niye batacak? Ya sen Mescid-i Aksa gibi bir mescide çok af buyurun işedin ya sen. İşedin ya. Nasıl hocam işedi? Halk arasında bir söz vardır ya, eceli gelen köpek cami duvarına işer diye bir meşhur bir söz var. Bizim birinci mescidimiz Mescid-i Haram, Mekke'deki Kabe-i Muazzama, ikinci mescidimiz Medine-i Münevvere, Mescid-i Nebevi, bizim üçüncü mescidimiz Resulullah'ın miraca çıkmış olduğu Mescid-i Aksa'dır. Sen Ramazan Ramazan postallarınla o camiye girdin, oradaki Müslümanları sen bombaladın, dövdün, yıktın, yaktın, kırdın. Sen bizim camimize işedin. Senin ecelin geldi. Bunu ben sana söyleyeyim. Senin ecelin geldi. Rabbim o eceli görmeyi de bizlere nasip eylesin. O açıdan benim bir şey almamdan ne olur demeyelim. Yani sen almayacaksın, ben almayacağım. Toptan bir boykot edeceğiz. Bak bütün marketler indirime girdi. Demek ki iş, iş gördü. Devam edelim bunu. Aynı hurma ağaçlarını kesme gibi. Ve zalimler ne yaptı o Yahudiler kaleyi terk ederken? Evlerini de yıktılar biliyor musun? Niye? Biz gittikten sonra bizim evimizde bunlar efendim rahat yaşamasınlar diye. Aynı şeyi yapmıyorlar mı şimdi? Müslümanların evlerini talan etmiyorlar mı? Şu an çıksa bile çıksın da nasıl çıkarsa çıksın rahat çıkmazlar ki onlar. Yine kırarak, dökerek, yakarak çıkarlar. Allahu Teala şuurlu ümmet olmayı bizlere nasip eylesin ve boykota devam edelim kardeşlerim. Bırakmayalım. Netice alınıyor, görüyoruz. Daha da büyük neticeleri inşallah alacağız. İnşallah Kudüs Müslümanlarındır, İslam'ındır. İnşallah askerlerimizle Rabbim o günleri de gösterir. Bütün oranın koruması Müslümanların elinde olarak, askerlerimizin korumasında olarak orada namaz kılmayı da Allah cümlemize nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.